Audio Jungle.
Üstünüzde garip bir enerji, anlam veremediğiniz bir neşe varken öylece oturduğunuz yerde durmazsınız. Bir şeyler dinlersiniz, bir aktivite yaparsınız. Yapacağınız bir sürü şey olabilir. Eğer ki müzik dinlemeyi tercih ederseniz, ki benim de tavsiyem budur, hazırladığım videodaki şarkılar tam size göre. Gerek bağıra bağıra söylemesi keyifli olan, gerek sözleriyle neşe katan, gerek sert melodileriyle enerjinizi harcayacağınız, gerekse de eğlenceli melodileriyle neşenize neşe katacak şarkıları sizler için derledim. Hazırsanız başlayalım. Hepinize iyi eğlenceler.
Audio Jungle.
Ah kara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını. Ah kara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını. Oh. Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Teselliler ney mi mey mi? İçiyorsak sebebi belli.
Sordum kimdi bu güzellik, insan olamaz. Öldüm sanki, cennet böyle güzel olamaz. Ha, ha, ha. Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru.
Kadının gücünü hafife alma. Erkeklik gururun vardır sanırım. Perişan olup zor durumda kalma. İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sayarım. İstersen bana.
Artık ondan hayır yok sana. Etrafında fazla dolaşma. Dolaşsan da ne olacak yani? Zerre kadar sevmiyor seni. Dolaşsan da ne olacak yani? Karakterli ol, uza haydi. Di, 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 di.
Ama çok özledim. Biliyorum pek karaktersizim. Kime ne özledim? Her yüzde onu arıyor gözlerim.
Sevgilisi aşkı olmuşsa, nişanlanmışsa ya evlenmişse.
Bana ne özledim? Anlıyorum.
Dokunmayın, bir mazimiz olmasa keşke ya, zararsızdır o. Döner tabii, oturunca taşa soğuk çekti biraz, pişmandır o. Hoppala, günaydın Ankara. Anladım dönünce şaşkına. Aşığın boynu kıldan incedir. Nafile bütün bu tantana. Hoppala, günaydın Ankara.
Salın hep.
Hepsini üstüme gelsinler. Üstüme gelsinler. Teker teker karşıma çıksınlar. Güçleri yeterse beni yıksınlar. Başım dik alnım açıkken ben bu alemde kendimi tek geçerim. Bu alemde kendimi tek geçerim.
Dile kolay ama zor, hasretini bana sor. Bu nasıl bir geri sayım? Yerinde sayıyor her gün. Bineyim arabaya, bir varayım oraya. 300 bin yıl gibi geliyor bana şu son 3 gün. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar
Dünya handır han içinde, yaşar o ruh can içinde. Rüya gibi gelir geçer insanoğlu gam içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün?
İşe başlanmaz. Gidiyorsun iki Öteye dönüyorsun bir acemi köleye. Güvenirsen her önüne gelene yüzün aklanmaz. Sana bir önerim olacak hayatından. Mikropları at. Bu canda görür aşkı yok edeni, efendi gibi haddini bileni.
Kendisi kibirli biri, dengesiz ama sihirli. Baktı mı kalırsın onda, aklında patlar bir bomba. Bir bildiğimiz var da konuşuyoruz burada.
O şimdi Cinderella, özünde sinsirella. Kararlı ama zararlı, hep atarlı bir muamma. Yüzünde maskesiyle gülümsüyor hafifçe. Kıskanırdı görse Mona Lisa.
Sonra yoruldum, yol bitti, sabrım da tükendi. Umudumu kaybetmesem iyiydi. Kafam Leyla la la la. İçiyorsam keyfimden değil, yalnız kalamam. Yine düştüm aynı derde, kafam Leyla.
Esmer bugün toydadır, kesimine boydadır. Ne kadar esmer varsa hepsi bizim soydadır.
Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Haydi dünyaya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.
Dünyanın hali böyle, sevmiyorlar seveni. Nelere muhtaç ettin sen beni deli gönül. Hep beraber sıyırıyoruz, hep beraber kayırıyoruz, hep beraber deliriyoruz, delir. Deli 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 gönlümü deli. Deli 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 gönlümü deli. Deli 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 gönlümü deli. Deli deli.
Of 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 of. Tutun uşaklar tutun, şimdi havalanırım bu dere kenarına. Güm güm düşer yuvarlanırım.
Altın saçlı Hayriye, fıldır fıldır yürüye, ağzı burnu çürüye, gel beriye beriye. Altın saçlı Hayriye, fıldır fıldır yürüye, ağzı burnu çürüye.
Kimi entelleri düşman, kiminden cehalete pirim. Bu ne manasız didişme, kimse kimseye bir şey öğretemez mirim?
Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Ölümlü dünya, ölümlü insan, halim olsan, azalim olsan. Ölümlü dünya, ölümlü insan, halim olsan, azalim olsan. Ölümlü dünya.
Örüklerin saçların teline, kemer olsam yar sarsa beline. Örüklerin saçların teline, kemer olsam yar sarsa beline. Tara beline yar tara beline, tara beline kurban olam, tara beline hayran olam, tara beline kurban olam. Yaradana kurban, yaradana, yaradana, uy yaradana hayran, yaradana, yaradana, yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana hayran, yaradana, yaradana, yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana hayran, yaradana.
Dokunmam sana benim ellerim nasır. Bir yanlışım varsa vursun mermiler hazır. Dokunmam sana benim ellerim nasır. Bir yanlışım varsa vursun mermiler hazır.
Yan yan yandır yanalım, küldür kalanı, hüzündür devamı. Bu devran döner. Bir yanım Latin, bir yanım Müslüme yakın. Suyla karışık rakım, demiştim bana el atın.
Bir yalan koydum ben aklıma. Vurdular zincirlere beni, daldım kurtlar sofrasına. Bir yalan koydum ben aklıma, aklıma. Fırtınalar esiyor, arsız gönül iflah olmuyor. Fırtınalar esiyor, arsız gönül iflah olmuyor. Ben mesela uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum. Ben mesela uçarım mesela.